Hile, hile var. Oyunda hile var. Beyler, oyunda hile var. Ee, arkadaşlar arkadaşımı bombayla öldürmeye çalışacağım, tamam mı? Olursa çok güzel olacak da. Bomba saniye nereden basılır? Oğlum kendim neden öldüm? <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle başlıyoruz bir efsane bir P U B G oyunu olarak karşınızdayım. Arkadaşlar bu arada bu ilk P U B G oyunum. Yani böyle dedim bir P U B G oyunu videosunu çekeyim sizlere atayım yani. Ee, arkadaşlar video geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de Discord'u ve Instagram'ı beni takip etmeyi unutmayın. Ee, isterseniz çok uzamadan video geçelim. Bir tane adam var. Tamam. Bu arada hesabım yani ban yemişti. Hesabım açıldı, yoksa ben de öyle her zaman sizlere P U B G videosu çekecektim. Bir dakika adam. Oğlum. Yani bu böyle P U B G ben oynamayı hiç sevmem. Arkadan geldi, arkadan. Oğlum ya tamam. Yani böyle P U B G oynamayı seven hiçbirisi değilim de böyle dedim bir P U B G videosu çekeyim yani sizlerle böyle eğlenelim biraz. İzleyin <laughs> nasıl oynuyorum. Bu arada P U B G oynayanlar yoruma yazsın be yani e, beraber oynarız. Oğlum bir dakika, ben neden yere yatıyorum ya? <laughs> Biraz da bana oyun öğretirler yani P U B G oynayanlar. Böyle çok iyi oynayan birisi değil ama böyle Royal Pass falan açık yani. Oğlum bak. Ay ben böyle. <laughs> Lan var ya. Ee, kardeşim yok. <laughs> Oğlum bu benim arkadaş. Lan bu benim arkadaş. Ben de benim arkadaşı öldürüyorum. Oğlum ölsene bak. Bir tanesi yere yatmış ya. Ama ben orada birini aldım yalnız. Ay ben böyle adam hep yere yatıyor bak, görüyor musunuz? Ben sandım ki oradaki adam yani ölmüştü. Tamam mı? Yok, bu kez ölmüş. Yani bu yanlışlıkla arkadaşımı öldürüyorum. Oğlum ya of. Ya yapma oğlum, bir cephane basıyorum burada. Ya arkadaşlar arkadaşımı bombayla öldürmeye çalışacağım, tamam mı? Olursa çok güzel olacak da. Bomba saniye nereden basılır? Oğlum kendim neden öldüm? <laughs> Ya of.
Oğlum bu nasıl bir oyun ya? Kendim ölüyorum ya. Burada bombanı beş saniye elinde yani böyle şey yaparsan öleceksin öyle. Bilmiyordum. Tam bir canımı basayım, tamam mı? Oğlum bak hep arkadan öldürüyorlar var ya. Ama orada ben <laughs> yanlış yaptım ya, kendimi öldürdüm. Arkadaşımı bombayla öldürmek istedim. Oğlum bir dakika tamam. Ya ay ben böyle oynuyor. Var ya hiç kaç kilim oldu? Burada kill nereye, nereden bakılıyor kill? Hmm, galiba üç kilim var yani, ben öyle düşündüm. Oğlum adamın kaç canı var lan? Adam ne tarıyor oğlum? Bak sen bir Free Fire'da bana gel, tamam mı? Seni öyle bir şey yaparım ki yani bu böyle ilk oyunum. Böyle arada sırada girerim ben, Royal Pass falan açıkta yani. İşte oynamıyorum hiç. Oğlum bir, bir dakika. Oğlum pompalı yedi. Bir daha. <laughs> Allah ay ben böyle oyunu lan. Bu arada öyle de yani çok güzel oyun değil ya. Ee, arkadaşlar siz, sizce hangi oyun çok güzel? Free Fire mi yoksa P U B G mi? Bence çok Free Fire çünkü ee, Free Oğlum konuşmaktan oynayamadım. Ee, bence Free Fire çok güzel bir oyun çünkü Free Fire hani grafikler falan çok güzel. Bu P U B G sanki P U B G oyunu yaratmayı bilmiyorlar yani, ben öyle düşünüyorum. Hani e, arada sırada böyle P U B G videoları da gelecek yani, bana P U B G'de bir istek atarsanız sevinirim. Oğlum bak bu ölmüyor ya, bu var ya bu ölmüyor. Ay benim oynamayım lan var ya. Halledeceğim oğlum, bu ne? Tamam hocam. Hocam bak. Bu kez e, şimdi seni böyle bir yakacağım ki tamam mı? Hile, hile var o. Ama oyunda hile var. Beyler oyunda hile var. Yani ilk kez oynamama rağmen biraz işte kötü değil yani, iyi oynuyorum baya. Baya değil de yani böyle. İlk kez oynamama göre bence çok güzel oynuyorum. Oğlum adam ölmüş lan. Oğlum ay ay ay. Abicim hile mi açtın, ne yaptın ya? Yok yok, kazanıyoruz zaten de. Ama adam hile açtı. Hile açtı hile. Korkudan adam hile açtı. Gördük yani ben bir YouTuber'ım. Adam korktu.
Ee, bence böyle nasıl bir oyun ya? Böyle sanki oyunu yaratmayı bilmiyorlar yani, öyle yapmışlar oyunu. Bir adamın kaç Oğlum bu U M P silah değil bak. U M P var ya, U M P. Tamam, Victory kazandık mı şimdi? Oğlum bir dakika, kazandık mı kazanmadık mı? Tamam, kaz- kazandık galiba. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Ee, videomu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yani hiç hani ilk oynamama rağmen bence iyi oynadım. Ee, P U B G oynayanlar, P U B G Mobile oynayanlar bana bir P U B G Mobile istek atsın, beraber oynarız, bana da oynamayı öğretin yani. Ee, arkadaşlar kendinize bakın, görüşmek üzere, bay bay, seviyorsunuz, cansınız.